Eşim yıllardır ilk kez tek başına tatile gitti. "Biraz dinlen. Sana da iyi gelir," dedi. Haklıydı belki. Ama o gidince ev sessiz kaldı. Akşam olunca televizyonun sesi bile yalnızlığı bastıramadı. Perdeleri kapattım. Mutfakta çay koydum. O sırada kapıyı çaldı. Açtığımda karşımda yeni taşınan komşumuz Emre vardı. Elinde tornavida seti, priz patladı. "Sizin evden uzatma alabilir miyim?" dedi. Gülümsedim. Sesim titrek çıktı. "Tabii. Bir saniye." Uzatma kablosunu alırken elimden düştü. O eğilip aldı. Parmaklarımız aynı kablonun ucunda buluştu. Küçük bir an. Ama kalbim nedensiz hızlandı. Teşekkür edip gitti. Ama kokusu, sesi, o bakışı hepsi evde kaldı sanki. Gece lambasını kapatırken kendi kendime sordum. Yalnızlık mı beni bu kadar savunmasız yaptı? Yoksa o bakış mıydı bu evi ısıtan? Sabah uyandığımda pencereden komşu dairesine baktım. Perde aralıktı. Belki tesadüftü ama o da bana bakıyordu. Ertesi gün sabah çayımı içerken telefonuma baktım. Eşimden birkaç fotoğraf gelmişti. Deniz, güneş, kahkaha. Ama ben o an pencereden karşı daireye bakıyordum. Perde yine aralıktı. İçimde bir şey kıpırdadı. Utandım. Kendime kızdım. "Saçmalama," dedim. Öğleden sonra kapı çaldı. Yine Emre'ydi. "Dün teşekkür edemedim. Çay içmeye vaktin var mı?" dedi. Elinde iki bardak çay. Sanki bahaneye bile gerek yoktu. "Biraz oturabilirim," dedim. Salona geçtik. O kadar doğal davrandı ki sanki yıllardır tanıdığım biriydi. Konuştuk, güldük ama gözlerimiz her cümlenin sonunda fazladan birkaç saniye buluşuyordu. "Yalnız yaşamak zor olmalı," dedi bir anda. Cevap veremedim. Sessizlik ağırlaştı. Televizyondaki haber sesi bile uzaklaştı. Elini masaya koydu ama bana dokunmadı. Yalnızca o mesafeyi hissettim. O gittiğinde kapıyı kapattım ama kokusu içeride kaldı. Aynaya baktım. Yanaklarım kızarmış. Nefesim hızlıydı. Kendime ilk kez şunu sordum. Bir kadını sadık yapan neydi? Eşinin yokluğu mu? Kalbindeki boşluk mu? O geceye de sessizlik yankılanıyordu. Rüzgar camı hafifçe titretiyor. Mutfaktaki saatin sesi kalbimle yarışıyordu. Çayı tazelerken telefonuma baktım. Eşim yine gülümseyen bir fotoğraf atmıştı. "Keşke sen de olsaydın," yazmış. Ekrana uzun süre baktım ama cevap yazamadım. Birkaç dakika sonra kapıdan hafif bir tıkırtı geldi. Kapıyı açtım. Emre elinde bir tabakla duruyordu. Tatlı yaptım. Yalnız yememek için bahane aradım.
dedi. Gülümsedim. Sesim alçak çıktı. İyi bahane. Masaya oturduk. Kaşık sesleri yankı gibi duyuluyordu. "Senin gülüşün değişiyor," dedi. "Nasıl yani?" diye sordum. "Bazen gülüyorsun ama gözlerin üzgün." Bir an dona kaldım. Bu kadar kısa sürede nasıl fark etmişti? Kaşık elimden kaydı. O da elini uzattı. Tabağı tuttu. Ellerimiz birbirine değdi. Küçük ama içimde deprem gibi bir andı. O an kalkmak istedim ama yapamadım. Kalbim hızlı, nefesim karışıktı. O sessizce, "İstersen şimdi gideyim," dedi. Gitme demek istedim ama sadece başımı sallayabildim. O akşam dışarıda yağmur başladı. Camlardaki damlalar salona düşen ışıkları titretiyordu. Emre hala gitmemişti. Televizyon açıktı ama ikimiz de izlemiyorduk. Arada konuşuyor, sonra sessiz kalıyorduk. Her sessizlik bir şey söylüyordu. Bir ara, "Yarın işin dönüyor mu?" diye sordu. "Yok, birkaç gün daha kalacak," dedim. Başını eğdi. Eliyle fincanın kulbunu çevirdi. "Bazen birine bir şey söylemeden de çok şey anlatılır," dedi. Cümlesi havada kaldı. Kalbim o kadar hızlı atıyordu ki kendi sesimi bile duydum. Mutfağa kaçmak istedim ama o anda elektrikler gitti. Sadece dışarıdaki şimşek arada bir odayı aydınlatıyordu. "Korktun mu?" dedi. "Hayır," dedim ama sesim titredi. O an çok yakındı. Aramızda birkaç nefeslik mesafe. Bir anlık sessizlik sonra sigortayı kontrol etmeye gitti. Işıklar geldiğinde o kapının oradaydı. "Her şey yolunda," dedi. Göz göze geldik. Yüzünde bir tebessüm, gözlerinde sorulmayan bir soru vardı. O gittiğinde elim kapının tokmağında kaldı. İçimde ise cevabı olmayan bir cümle yankılandı. Yanlış hissetmek bazen en doğru his gibi mi gelir insana? Sabah uyandığımda yağmur durmuştu ama içimdeki karmaşa dinmemişti. Kahve yaparken gözüm kapıya takıldı. O an zil çalsa ne yapardım bilmiyordum. Yine de elim farkında olmadan saçıma, üzerimdeki sabahlığa gitti. Sanki bekliyordum. Kapı çalmadı ama öğleden sonra marketten dönerken karşılaştık. Elinde poşetler vardı. "Yardım edeyim," dedi. Gerek yok desem de ısrar etti. Eve kadar taşıdı. Kapıya geldiğinde, "İçeri girmek istemem. Sadece bırakayım," dedi.
Ama ben bir kahve içersin, dedim. Bu cümle dilimden istemsizce çıktı. Mutfakta kahve kokusu yayıldı. Pencerenin önünde oturduk. Eşin dönünce görüşmeyeceğiz değil mi? Dedi. Bir anda. Sustum. Cevap vermek istemedim. Çünkü cevabım ne olursa olsun yanlış olacaktı. Bazen birine sadece konuşmak bile iyi gelir. Dedim o kalkarken, ben konuşmaktan fazlasını istedim, dedi. Gözlerimin içine baktı. Sonra kapıyı açıp gitti. Arkasından baktım, kapı kapandı ama içimde bir şey hala açık kaldı. O gece uzun süre uyuyamadım. Saat 3'ü gösterdiğinde hala dönüp duruyordum. Yağmur yeniden başlamıştı. Rüzgar pencereleri sallıyor, evin içinde tanıdık bir sessizlik dolaşıyordu. Kendime sadece yalnızım demeye çalıştım ama içimdeki ses, yalnız değilsin. Sadece yanlış kişiyi düşünüyorsun, dedi. Sabah telefonum çaldı. Eşimdi, seni özledim, dedi. Sesini duymak içimi rahatlatmalıydı ama olmadı. Yabancı gibi geldi. Gülümsemeye çalıştım. Ben de dedim o kadar. Aramızdaki uzaklık kilometreyle ölçülmeyecek kadar büyüktü artık. Öğleden sonra kapı altından bir not buldum. Emre'nin el yazısıydı. Bugün son kez konuşabilir miyiz? Sadece vedalaşmak için. Kalbim hızlandı. Elimdeki kağıdı buruşturup çöpe attım. Ama akşam olunca onu düşünürken yakaladım kendimi. Kapı çaldığında yerimden kalkamadım. Zil sustu. Sonra adım sesleri uzaklaştı. O anladım. Bazen en büyük pişmanlık yaptıkların değil, söyleyemediklerin olur. Ertesi sabah uyandığımda pencereden içeri gri bir ışık süzülüyordu. Kahve yaparken gözüm çöpteki buruşturulmuş nota takıldı. Elimi uzatıp çıkardım, düzleştirdim. Yazılar hala oradaydı. Sanki silinmemiş bir his gibi. Elimdeki kağıt içimdeki sessizliği bozdu. Öğleden sonra dışarı çıktım. Apartman kapısında Emre ile karşılaştık. İkimiz de sustuk. Gözlerimiz bir an buluştu. Sonra kaçırdık. O notu aldın mı? Dedi. Başımı salladım. Evet. Bir süre sessiz kaldık. Bir yanlış anlaşılma olmasın istedim. Dedi. Ben sana zarar vermek istemedim. Bana zarar vermedin dedim ama artık her şey eskisi gibi değil. Bir süre gözlerimde kaldı bakışı. Sonra gülümsedi. Bazı hikayeler başlamadan bitmeli, dedi ve gitti. Arkasından baktım, yağmur başlamıştı. Yine her damla içimdeki bir kelimeyi siliyor gibiydi. Eve döndüm, pencereye yaslandım. Boş duvarlara bakarken kendi kendime fısıldadım. Belki de bir kadın en çok kalbinde tuttuğuyla aldatır. Eşim.
O akşam döndü. Kapıyı açtığında yüzünde yorgun ama huzurlu bir gülümseme vardı. Elindeki valizi yere koydu, bana sarıldı. O an kalbinden bir şey koptu sanki. Sarılırken gözlerimi kapattım ama aklım başka bir yerdeydi. Birine değil, bir bakışa, bir sessizliğe, yarım kalan bir cümleye takılı kalmıştım. Masada iki kişilik akşam yemeğim vardı. Eşim konuşurken ben sadece başımı sallıyordum. Her kelimesi içimde yankılanan bir vicdan sesi gibiydi. "Bir daha asla yalnız bırakmam seni," dedi. Gülümsedim. Sadece dudaklarım hareket etti. Oysa içimde kocaman bir boşluk vardı. Gece uyumadan önce pencereden dışarı baktım. Karşı daire karanlıktı. Emre taşınmıştı. Camın önündeki saksılar bile yoktu. Ama o sessizlik hala oradaydı. Her geceyi, her düşünceyi saran o sessizlik. Yatağa döndüm. Eşimin nefesi yanımdaydı. Gözlerimi kapattım ve içimden sadece şunu fısıldadım: Bazı insanlar hayatına girmeden iz bırakır ve bazı duygular yaşanmadan bile bitmez.
Yeah.